<laughs> Ne bileyim. Evet. Lan. Oo! Harika. Bana ne? Ne kadar da güzel bir gün. Hey Freddy. Ne haber? Nasılsın? Hop. Şimdi sadece sessiz ol, tamam mı dostum? Şunu çıkarayım. İşte. Sen geç şöyle kenara. Haha. Ben en iyisi şöyle gireyim. Hop. Tam oturdu lan. Hmm. Oh. Hmm. Ah. Baksana kanka. Hop. Ne kadar da hoş bir melodi. Lan. Selamun aleyküm. Kabadayınız geldi. Lan. <laughs> Gel lan buraya. Demek bana meydan okudun. Gel bakalım. Lan. Hadi görüşürüz. Allahu Ekber. Oh, oh. Ne oluyor lan? Ne? Sen şimdi görürsün. He he he. Ya. Al. Sen şimdi görürsün. Al bunu al. Gel. Oh gözüm. Lan. Ne oldu? Aa! Çek lan vücudumdan. Çek. Çek. Çek vücudumdan. Ay. Çek vücudumdan. Ay. Oha. Çek lan vücudumdan. Lan. Oo!
Kestim. Sen şimdi görürsün. Gel lan buraya. Komik mi lan? He? Ha! Komik mi lan? Allah! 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 Geber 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 geber. Sen şimdi görürsün son vuruş. Allahu Ekber. Ne oluyor lan? Oha! Ne olmuş lan? Rahat. Huzur. Lan oğlum beni niye yedin? Hey! Ee, kafam. Hehehehe, sen şimdi görürsün. Aa! Hı, kameralara bakayım. Burada bir şey yok. Ya! Hemen şu kodları yazayım. <laughs> Şunu şöyle taşıyayım. Uf. Uf amma da ağırmış ya. Al bakalım. Heh. İkinci gece. Mhm. Şunu yazayım da. Selamünaleyküm Bonnie. Hı. Lan. Ee, gideyim. Üçüncü gece. Şu kodları yazayım. Hehehe. Şimdi şu Foxy'ye bir şaka yapacağız arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet. Bakın geliyor arkadaşlar. Bakın hazır mısınız? Hop. Ee, Gördünüz mü? Çok fena bir şakaydı. Altıncı gece. Pardon, beşinci miydi? Beşinciydi. Ne oldu lan? Elektrikler kesildi. Bakamıyorum. Lan. Lan. Batarya. At! Pardon, dördüncü geceydi. Şimdi beşinci gece arkadaşlar. Şöyle bakayım. Hehehe, naber? Aa, ı. Geç lan. Saat altı. Yay! Hehehe. Şimdi yok edeceğim. Gel bakalım güvenlik görevlisi. Hmm. Lan! Al bunu. Lan. Bana bir şey yapma. Hey. Hey. Eyvah. İyi oldu. Hey. Burada birileri var mı lan? Ey biraderim. Bak burada ne var? Ne var lan? Bak para. iki bin milyon dolar. Oha. Alayım. Hop hop yavaş. İlk önce gidip o ayının burnuna basacağım. He. Easy lan. Senin burnuna basayım Fred. Hop, burnuma dokunmak yasak. Al bunu. Lan. Ha. Ha, al bakalım. Oo. Sen şimdi görsün. Ya al bakalım. Ay ya oğlum. Ha. Hmm.
Hı? Oğlum. Eee. Sen şimdi görürsün Bonnie. Hı? Gel lan gel gel. Al. Al bunu. Gel. Öl. Lan. Buyur kardeşim, burnuna bas. Ha! Al bakalım çantayı. Ya harika. Hmm. Hmm. Ders zamanı. Ders zamanı. Affedersiniz hocam. Evet şimdi ne oluyor lan? Evet. Ha! Götür. Ders zamanı. Ay. Hı, gitarıma akort yapıyor. Müdürün odası. La! <laughs> Oley.